Arkadaşlar bu kadar beğeniden sonra size çok güzel bir oyun seyrettirmek istiyorum. İnşallah mahcup olmam. Hadi bakalım. İçeriye girdik. Silahımızı aldık. Seni gördüm ama vuramadan aşağı düştün sen. Şuradan hemen bana bir sandıktan güzel bir kask yelek ver. Şurada bir yeleğimiz var mı? Kask versen de olur. Sıkma, duyamıyorum. Sıkma, duyamıyorum ben. Buradayım. Kaskın lazım. Kaskın lazım. Kaskını ver bana. Tamam. Sıkma. Sıkmayın. Sıkma, o benim. Onlar benim, sıkma. Sıkma, onlar benim demiştim sana. Bu bomba sana gelir mi acaba? Çok merak ediyorum. O gelmiş aslında ama. Neyse, devam, başka killere. Çok güzel, o da gitti. Allah! Vurduğumu deviriyorum valla. Oğlum Vektör muhteşem bir silah bu arada ya. Gerçekten bayılıyorum ya şu silah. Bu binada adam var. Arkamda adam var. Kanka bana rushlamak ister misiniz? Ben gerçekten rushlamanızı çok isterim bu arada. Ah, bana rushlayan mı var? Çok hoşuma gider. Kanka ne haber? Kakanı mı yapıyordun oraya? Niye eğilmiştin öyle? Ah. Çok güzel. Lan ne oluyor? Ben böyle bir emir vermedim. Niye çıktın onun üstüne? Aha. Sen de gittin. Bombaya gitti benim vurduğum. Bombaya gitti benim vurduğum da benim de canım gitti ya. Kilimi almak istiyorum. Kilimi.
Lan ne bomba ne molotof atmışım be. Aa, kaldırdı. Adam var ya tam ateşlerin arasında kaldı ya. Şaka gibi. Kaldırdı yalnız ya. Biri... Gel face to face. Buradayım buradayım. Yanlış yere sıkıyorsun. Oh! Ne temizlik yaptım be. Rahatladım, yemin ediyorum üzerimden bir yük kalktı. Ha, bu da eşantiyon olsun. Eşantiyon değil. Eşantiyon. Oynamayı bilmiyorsun demiş bir kardeşimiz. O kardeşimize hakkındaki yorumlarınız nedir veya bu kardeşimin düşüncesi hakkında ne diyorsunuz? Bir yorum yazın abicim. Abi bir ses aldım galiba ya. Bir korktum bir an ha. Birazdan oynamayı biliyorsun'a çevirecek galiba. <laughs> Ah! Ne yapıyorsun lan? Oğlum öl. Nereye bakıyordu bu? Abi olaya bak ya. Tesadüf. O fight var burada. Öldü bunlar. Kimlerle fight diyorlardı? Canlanma hakkım var bu arada. Sıkıntı yok. Beleşkilciğim nasılsın? Kimse yok mu? Bitti mi yani şimdi? Olayı noktaladım mı ben?
Buna bir el koyayım ben. Tamam iyiyiz ya, çok iyiyiz. Drop neredeydi? Drop'a da bakalım. Belki açamamışlardır. Ha, açmışlar. Belki AVM bırakmışlardır. Öyle bir şey olur mu ya? Islak rüyalarım. Dogi dayı ve ıslak rüyaları. Aa, araç gidiyor. Buggy gidiyor karşımda. Lan. Canım gitmesin. Canım gitmesin. Lan dur. Oğlum bunlar kim? Arabalı bana sıkıyorlar. Ne oluyor oğlum? Alo. Yavaş. Bir de buradan bakalım. Ha gördüm. Nereye gidiyor? Binaya gidiyor galiba. Ha yo, orada dolanıyor. Ha bunlar o kalabalık bunlar. Arkadaşlar. Kalabalık bir ekipler. Bir tane yedirdim. Alana gidelim. Bunlarla karşılaşırız biz. Şimdi kurgulamadığım bir fight'ın içine girmek istemiyorum. Benim kurgulamam lazım fight'ı. Adamlara basamam, 4 kişinin içine giremem. Ama onları öyle bir pozisyonda yakalarım ki az önce drop'ta nasıl yakaladıysam milleti. Bunları da öyle pozisyonda yakalarım ki dördünü birden alırım. Bak burada bir buggy var. Buggy varsa adam da olabilir. Seni duydum. Seni duymuştum kardeşim. Ben duyduğum anda ölüyorsun. Bilgin olsun yani. Duyurmaman lazımdı. Aha! Elemanlar tepedeler. Biliyorum çok açıkta durdum. Farkındayım. Açıkta durduysak var bir sebebi. Gece yayın yapıyorum kardeşim. Sen de gittin.
Bunlar Poçinki tayfa. Abi canımın haline bak. Neyle sıktın sen öyle? Ya! Evet arkadaşlar olmadı. Soldan açılanı gördüm ama vururum dedim. Vuramadım. Dolayısıyla oyun bitti. Gördüğünüz gibi tablo.